Şu düşük devirlerde şu olay olmuyordu işte. Daha canlı. Ya bir de düşük devirlerde iyi şu an.
DemirkıranECU'dan merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Fiat Doblo bir nokta üç Multijet olan modeli. Bu aracımıza Stage bir işlemi uygulayacağız. Stage bir işlemimize başlamadan önce aracı arıza tespit cihazımıza bağlayıp işleme engel herhangi bir durum var mı bunun kontrolünü yapacağız. Motor beynimizi taratıyoruz ve hiçbir arıza olmadığını görüntülüyoruz. Yani doğrudan Stage bir işlemine başlayabiliriz. Cihazlarımızın kurulumunu yaptık. Şimdi motor beyniyle bağlantı kuracağız. Bağlantımızı başarılı bir şekilde kurduk. Aracın okumasını gerçekleştiriyorum. Okuma işlemimiz de başladı. Okuma işlemimiz tamamlandı. Okumuş olduğum dosyayı kaydedip carecufile üzerinden göndereceğim. Talebimi oluşturacağım. Dosyamı kaydediyorum. Araç bilgilerini girip talebimi oluşturacağım. Talebimi oluşturdum. Şimdi tuning dosyanın bize teslim edilmesini bekleyeceğiz. Tuning dosyamız da geldi. Gelmiş olan dosyayı indiriyorum ve araca yazacağım. Yazma işlemimize başladık. Yazma işlemimiz tamamlandı. Şimdi müşterimizle beraber teste çıkacağız.
Şu düşük devirlerde şu olay olmuyordu işte. Daha canlı. Ya bir de düşük devirlerde iyi şu an.
Dikkat! DemirkıranECU'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan carecufile nokta com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.